Şanlıurfa'da gün geçtikçe sıcaklıklar etkisini göstermeye devam ediyor. Biz de sizler için Şanlıurfa'da yaşayan vatandaşlara havalar ısındı, ne gibi önlemler alıyorsunuz diye sorduk. Gelin hep birlikte cevaplarına bakalım.
Yani havalar ısındı, bir önlem ne gibi bir önlem? Evdeyiz, klimalara yükleniyoruz. Klimada çalışıyoruz. Bazen akşamüstü işte çoluk çocuğu alıp parklara, vadili, Gap Vadisi falan var. Oralara gidip orada da oturuyoruz. Bu şekilde serinliyor. Başka yani belediyenin havuzları var. Bazen çocuklar oraya gidiyor. O da çok kalabalık, sıra olmuyor. Yani önlem bu şekilde. Başka ne alabiliriz?
Peki Şanlıurfa'nın sıcak havasına alışkın mısınız?
Tabii tabii Şanlıurfa'nın sıcak havasına alışkınız. Doğma büyüme buralı olduğumuz için alışkınız. Yapacak bir şey yok. Bu sıcakta bakın dışarıdayız, geziyoruz yani. İşlerimiz var, mecbur çıkıyoruz.
Peki Şanlıurfa neden bu kadar sıcak?
Şanlıurfa neden bu kadar sıcak? Tabii e, Şanlıurfa'da bir ormanlık alan çok az, ağaçlar az. İkincisi zaten Suudi çöllerine yakın, Suriye çöllerine yakın olduğu için ister istemez sıcaklık geliyor. Ağaçlandırmamız az, iklimden dolayı kaynaklanıyor. Mesela İç Anadolu, Karadeniz tarafına gidin, ormanlık alanlar bu, bu şekilde değildir. Ben mesela tur düzenliyorum, gidiyorum. Geçen hafta şeydeydim, Yozgat'taydım, vallahi üşüdüm yani. Üşüyordum. Hep bir kısa kol olan bendim. Herhalde buradan kaynaklanıyor.
Derecede ısındı. Ancak işte ne bileyim bu ağaçların kölgesinden ancak o şekil serinleniyor. İşte kölgelerde önlem. Pikniklere gidecek hükmümüz yok ki, her şey bağlı olmuş. Görürsen bir ekmek diğer seksen sekiz milyona çıkacak. Her yıl yaşadığımız şeylerdir. Biz alışmışık yani. Şimdi ben seksen derece altında kalabilirim yani. Benim için sorun değil. Ama bir yabancı gelse dayanamaz. Mümkün değil. Yükselirse yükselsin. Çünkü alışmışık, vücudumuz alışmış. Ama bir başkası şey demez yani. Gelip de burada rastgele şey demez yani. Urfa'da gezemez yani bu sıcakta yani. Ha, Urfa neden bu kadar sıcak? Şimdi Urfa'da mesela baraj kenarında olsa su var, serinlik yapar. Şu an mesela Balkıl Göl var, yel de vursa serinlik yapar. Ama mesela diyelim suyu eksiktir. Etrafta su eksik olduğundan dolayı tabii sıcak olur. Aşırı derece.
Valla burası çok sıcak. Elbistan o kadar sıcak değildi, soğuktu. Hatta akşamları üşüyorduk. Bayağı sıcak. Bunalmış durumdayız. Alışmadık ya, nasıl alışalım? Mardin'den geldik. Mardin daha sıcaktı. Çareyi bulamadık henüz. Bulmaya çalışıyoruz. Allah'ın yarattığı yani. İklim.
Vallahi önlem alıyoruz ama elimizden geleni yapıyoruz. Her zaman gölgelere kaçıyoruz, serin olan yerlere kaçıyoruz. Budur yani.
Vallahi alışkın değiliz ama alışkın olmuşuz. Yıl önce dışarıdaydım. Her zaman dışarıdaydık bu mevsimde ama bu sene yakalandım burada. Bayağı yanıyoruz. Nemrut Dağları olduğu için mi diyorlar.
Vallahi alabildiğimiz önlem, inşaatta çalışıyoruz. Bugün öğlen işi bırakıp gelmek zorunda kaldık. Ne alabiliriz mesela, ne gibi bir önlem? Anca eve gelip klimanın altında yatabiliyoruz. Alışkınız artık. Yaş kırk beş kırk altı. Çocukluktan beri buradayız. Bayağı sıcak. yedinci aya girdiğinden beri bayağı sıcak. Şanlıurfa herhalde ekvatora yakın olduğu için Türkiye illerini baz aldığımız zaman o yüzden daha sıcak oluyor. Çünkü ben Arap ülkelerinde de kaldım. Oralar buradan daha fazla sıcak.